Emekçisi arkadaşlar. Ankara'daki Emek ve Demokrasi Güçleri olarak bir aradayız bugün yine. Son dönemde malum açıklamalar ülkemizdeki mafya, çete ve devlet ilişkilerini, iktidar ilişkilerini bir kez daha ortaya çıkardı, ortaya serdi daha doğrusu. Malumun ilanını bir kez daha gösterdi. Buna dair Ankara'daki Emek ve Demokrasi Güçleri olarak bir basın açıklamamız olacak. Basın açıklamamızı Halk Evlerinden arkadaşımız Aysun okuyacak sizlere. Aysun, buyur.
Baskı, sömürü, mafya iktidarına son verelim. Memleketi yeniden kuralım. Siyasi cinayetlerden dünyanın her tarafına uzanan uyuşturucu ve benzeri kirli ticaret ağlarına, telaffuzu güç rakamlara ulaşan yolsuzluk çarkına ilişkin ifşalar, bu ifşalar karşısında söylenen yalanlar, suskunlukla geçiştirme ve üzerine örtme çabaları devletin kurumlarıyla içinde, hatta merkezinde bulunduğu bir suç örgütlenmesiyle karşı karşıya olduğumuz tüm çıplaklığıyla ortada. Türkiye'de demokrasinin ve özgürlüklerin tamamen tasfiye edilmesi, Kürtlere, Alevilere, emekçilere yönelik saldırılar, çıkar çetelerinin halklara karşı işlediği suçlar, kamu kaynaklarının yeraltı ve yerüstü varlıkların, doğanın talanı ve yerli yabancı tekellerin yağmasına kalkan olma, erkek şiddeti, taciz, tecavüz ve kadın cinayetleri, LGBTİ artılara yönelik ayrımcılık, yolsuzluk ve rüşvet, bu ülkeyi yönetenler açısından istisna değil, kural haline gelmiştir. Siyasi çıkarları için milliyetçiliği, dini örtü olarak kullananlar, emekçilerin alın terine ve halkların geleceğine el koymayı meşrulaştırmaya çalışıyorlar. Memleket kan ağlıyor. İşçiler, esnaflar, kadınlar, gençler, çocuklar, yaşlılar, doğa, deniz topyekün acı çekiyor. Bizler yoksulluk içinde yaşam mücadelesi verirken saraylarda, lüks villalarda, marinalarda, şatafat içinde yaşayanlar her şeyi vatan sevdası için yaptıklarını anlatıyorlar. Bu iktidar devlet imkanlarıyla zenginleşme, yolsuzluk, kara para döngüsüne girmiştir. Devlet, mafya ve sermaye ilişkilerinin kaynaştığı bu kirli iktidar ve kurumları bir suç örgütü olarak karşımızdadır. Bu suç iktidarı yeni ortaya çıkmıyor. Biz bu oluşumu kayyumlardan, faili meçhullerden, kumpas kurularak oluşturulan Kobane davasından, Suruç'tan, 10 Ekim'den, failleri koruyan kadın cinayetlerinden, işçi cinayetlerinden tanıyoruz. Bu suçlular ittifakıyla mücadele etmek, emekçiler için ekmek ve iş, kadınlar için yaşam, gençler için gelecek, Kürtler ve Aleviler için eşit haklarla yaşam mücadelesidir. Siyasi egemenliğini bu baskı, devlet terörü ve yolsuzluk mekanizmasının üzerine kuran iktidarın, ortaya dökülen bu muazzam suçların hesabını kendiliğinden vermeyeceğini biliyoruz. Türkiye halkları olarak bizlere karşı işlenen bu suçların hesabını örgütlü bir güçle sormaya girişmezsek, suçları hak ettikleri cezalarla yüz yüze getiremezsek, siyasi sorumluları yapıştıkları koltuklardan söküp atamazsak, bu pisliğin içinde boğulmaya, bu zulmün pençesinde mahvolmaya devam edeceğiz.
Kod 29 bahanesiyle işsiz kalan işçiler, iş bulma ümidini yitirenler, aşı olamayanlar, ödedikleri verginin kimlere peşkeş çekildiğini gören esnaf, toprağa işleyecek mazot, tohum, gübre bulamayan köylüler, geleceği çalınan gençler ve emeğiyle dünyanın yükünü omzunda taşıyan, buna rağmen sokak sokak yaşamlarını savunan, İstanbul Sözleşmesi bizim diyerek meydanları isyanıyla kuşatan kadınlar olarak baskı, sömürü, mafya iktidarına son verelim. Ankara'da ve Türkiye'nin dört bir yanında bu suçun sorumlularından hesap sormak için adım atıyoruz. Bizler bu ülkenin sosyalistleri, yurtseverleri, kadınları, gençleri, işçileri olarak bu halkın, bu ülkenin bu suç örgütüne dönmüş bir yapılanmanın altında daha fazla acı çekmeye mecbur olmadığını söylüyor ve herkesi bu suç iktidarına son verip memleketi yeniden kurmaya, halkın iddianamesini hazırlayıp suçların karşısına dikilmeye, bu işin peşini bırakmayıp seferber olmaya, sokaklarda mücadeleyi büyütmeye çağırıyoruz. Ankara Emek ve Demokrasi Güçleri.